Lan oğlum hangi akılla girdin oraya? Şuradan sinek var ya. Benim de alerjim var sineğe. Çok kaşınıyor. Ama dayanmaya çalışıyorum. Hızlıca videoyu bitirip editini falan tamamlayıp bu sefer güzel bir kapak da ayarlayıp, geçen sefer videoya kapak koymamıştım. Tabi izlenmez yani, kimsenin dikkatini çekmiyor. O yüzden şimdi güzel bir şeyler yapmayı planlıyorum. Yüksekliği 6 olsun. 1, 2, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha odun kırıp geliyor. Ağaç indirip geliyorum. Hayır, bu ağaçlar sevmiyorum. Yarım saat uğraştırıyorlar. Hadi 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 hadi. 2, 3, 4, 5, 6. Cidden videoyu kapatacağım. Hayvan gibi yoruldum. Oldu herhalde. Çatısını nasıl yapalım? Videoya ufak bir edit yapıp, edit dediğimde belli yerlere yazı ekleyeceğim falan. Direkt yatmak istiyorum. Belki bir iki el valo atarım. Sonra da yatarım. Çünkü gece 3'ü 10 geçiyor şu an. 3'ü 10 geçiyor gerçekten. Çok yoruldum. 12'ye kadar yatacağım büyük ihtimal yarın. Öğlene kadar uyuyacağım. Nereye baksın ev? Az siktir. Kapı orantısını yapmamışız. O zaman tek kapılı olacak evimiz mecbur.
Ya köpke çekilir misin lütfen? Köpeklere de baraka yapacağım ileriki bölümlerde. Çok fazla sinek var ya. Hızlıca bitirelim. Sesimden anlaşılıyordur büyük ihtimalle yorgunluğum. Onu da gizlemem zor artık ya. Yorgunluğumu nasıl gizleyeyim sizden? Olabildiğince eğlendirmeye çalışıyorum. Abone ol, like at, destekle, devamı gelsin. Basit. Evi de yarım yamalak yapacağım büyük ihtimal ya. Bitmeyecek ev yani. Yarım yamalak dedim. Yarım yamalak dedim, çok saçma bir yerden geçmek değil. Ama bunları elimle mi kazacağım oğlum? Neyin kafasındayım ben? Beynim yavaşlamaya başladı cidden. Uykusuzum. Uyumak istiyor beynim. Bana uyu diyor, uyu. Beynim diyor uyu. Köpeğimin birine vurdum yanlışlıkla. Ama o köpeğimin suçu, benim değil. Ben onların çekilmelerini söyledim. Pekala, siz ışınlanabiliyorsunuz. Ben gideyim, siz arkamdan ışınlanırsınız. Hızlı, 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 hızlı. 50 dakika olmuştur. Şimdi ben niye eve giremiyorum? Hızlı bunu da koydum, uyudum. Spawn point'i de hallettim. Cam tavan falan yapabilirim belki ya. Biraz bilin bakalım ne yapacağım. Biraz daha odun kıracağım. Çok dikkatli oynamam lazım. Para geçtikten sonra ölmek yakışmaz. Bir saatte geliştim bu kadar yani. Bir video bir saat. Videoyu hızlandır, kes, kırp falan. Onu ben bir 20 dakikaya falan indireceğim yine.
Çok uğraşıyorum. Gerçekten çok uğraşıyorum. Az destek be. Heh. Yoruyor insanı bu YouTuber olmaya çalışma çabaları. Arkadaşlar bu arada GTA falan da oynayabiliriz ha. Sadece söyleyin, adını söyleyin oyunun yeter. Direkt indiririm. Oyuna bağlı değişir tabii bu direkt indirme şeyi de. İndiririm yani biraz. Şuralarda kıralım. İleride genişletir miyim? Şu an hızlıca 5 dakikada ne yapabiliriz? Bura tamam. Dışarı çıkıp şurayı kırıyorum. Yani buraya koyuyorum. Tık tık. Allah'ım ya Rabbim. Lan. Tık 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 tık. Her yerimi manyak gibi sinek ısırmaya başladı. Konuşacak kadar bile enerjim kalmadı.
Artık ciddi bir şekilde kapatmam lazım videoyu. Evi bitirip direkt kapatacağım. Abone ol, like at lütfen. Görüyorsunuz ne kadar emek verdiğim videoya. Daha editi var. Edit de sürüyor bir yarım saat falan. Edit bilgim çok yok. Uğraştırıyor gerçekten. Öğrenmeye çalışıyorum. Mobilde yapardım normalde editleri daha kolay oluyor. Ama bu sefer bu aralar mecburen bilgisayara program indirdim. Onunla yapıyorum. Bilgisayardaki ne öğrenmek, telefondaki ne daha güzel. Telefondakinin her şey üstünde yazıyor. Bilgisayarda bilmem kısa yol bilmem ne falan. Ondan biraz zorluyor bilgisayar. Üf, daha fotoğraf çekeceğim. Ekran alıntısı alacağım. Onu düzenleyeceğim falan filan. Survival bölüm 1 falan bir şeyler. Abo. Tık tık tık. Umurumda değil. Tık tık tık. Hızlı. Normalde evde yapmam bu arada. Ejderhayı öldürene kadar böyle rastgele yerlerde yaşarım. Sadece anlık olarak koyacağım şimdi bu bloğu. Cam olsun. Böyle nasıl duruyor? Az siktir. Allah'tan varmış camı.
Arkadaşlar yine unuttum videoda olduğumu. Burada cam vardı. Tamam. Çatıda crafting unutmuş. Şimdilik kapı bile yapmayacağım. Görüşürüz. Like at, abone ol. Emek var. Gerçekten emek var. Like at, abone ol, yorum yap. Adios.